Evet, çok vazife-i fıtrisi bulunduğu sebebiyle alat ve cihazatı ziyade inbisat peyda etmiştir. Ve ibadatın bütün envana müstait bir fıtratta yaratıldığı için bütün kemalatın tohumlarına cami bir istidat verilmiş. İşte şu derece cihazatça zenginlik ve sermayece kesret elbette ehemmiyetsiz muvakkat şu hayatı dünya, dünyeviyenin tahsili için verilmemiş. Bu kadar büyük bir kabiliyet, adam hayatı boyunca gazete satıyor. Yani o kadar bir akıl lazım değil, değil mi? Adam hayatı boyunca poğaça satıyor. Sabah kahve poğaça. Ve hatta maydanoz satıyor adam. Yeşillik satıyor hayatı boyunca. Ya yeşillik satmak için bu kadar akıla ne ihtiyaç var? Değil mi? Ama Allah bize çok geniş bir ebedi hayatı kazanmak için bu kabiliyetleri vermiş. O yeşilliği de satarsın, birine lazım olacak. Sen de onu yaparsın. Öyle ya. Ayakkabı lazım bana, ben yapamıyorum. Abi diyor ben yapayım hepinizin ayakkabınızı. Allah razı olsun ya. Öbürü diyor gömlekleri de ben dikeyim diyor. Biri diyor pantollar da benden. Öteki de diyor efendim çorapları ben yapacağım. Öteki diyor ayakkabıları ben yapacağım. Vazife taksim, ben diyor pencereleri ben yaparım, hiç merak etme. Hepinizin penceresini ben yaparım diyor. Bu kadar. Vazife taksimi yapmışlar. Çünkü bizim çok ihtiyaçlarımız olduğu için bunları da kendimiz yapamadığımızdan yetişemeyiz yani. Başkaları yapıyor. Düğme. Adam benim düğmemi dikmiş. Ben şimdi kalksam bu düğmeyi yapamam. Kaldı böyle açık. Böyle kaldı. Bağlayacaksın her gün ipten evden çıkarken. Çirkin duracak. Birisi gömlek, öbürü fermuar yaparım ben abi. Öbürü abi çay kaşıklarını ben yapayım. Öteki çorba kaşığını ben yapayım. Çatalları ben yapayım. Bıçağı ben yapayım. Öbürü de uçağı da ben yapayım abi. Biri diyor ben de uçağa benzin çıkarırım yerden. Adam dalıyor yere. Öbürü diyor kışın üşümeyin kömür benden olsun. Ha böyle yani. İhtiyaç yok. İşte bundan sosyoloji meydana geliyor. Sosyal hayat diyorlar ya. Sosyoloji. Yani çok şeylerle, insanlarla ilişkimiz var. Geçenlerde bunu anlatmıştım. Tekrarında fayda var tabii genç kardeşler. Geçen, ben geçen sene Diyarbakır'a bana dediler abi bugün bir genç kardeşimiz de arkadaşlarımı getireceğim üniversiteden. Çok çevresi geniş bir çocuk, çok girişken. Sosyolojide okuyor. Abi otuz kırk tane genç getireceğim ona göre. <laughs> Olur dedim ya getir. Neyse getirmiş gençleri ama gençler sıfır kilometre ve dinle falan şeyleri yok. Meraklanmışlar. Baktım çocuklar ve küpeli müpeli falan olsun. Neyse geldiler. Biz de çıktık karşılarına, hoş geldiniz gençler. Baktılar ulan bu mu bize anlatacak, bu ihtiyar mı bize hocalık yapacak falan. Pek yüz vermediler ama Ben de tabii konsantrede biraz zorluk çektim. Hani konsantre olmak kolay değil yani. Mal müşteriye satılır. Dedim gençler hoş geldiniz, hoş bulduk falan filan. Sorunuz var mı dedim. Soru sormak istiyor musunuz? Baktım soru sormadılar. Ben size sorabilir miyim dedim acaba. Bir de sorabilirsin tabii. Sosyoloji ne demektir dedim. Sosyolojide okuyorlar ya. Siz sosyolog olacaksınız. Sosyoloji ne demektir? Durdular şimdi. Biri dedi insan ilişkileri. Bir ilişir misin kardeş dedim. <laughs> Onlar da gülmeye başladı ha. Bir ilişir misin dedim. Nasıl ilişiyorsun? Ya dedi nasıl ilişeceğim dedi. E dedim müsaade edersen ben ilişeyim. <laughs> Rahatız be abicim ya, kitap burada. Ben ilişeyim dedim. Dedi, iliş dediler falan, meraklandılar. Mesela dedim şuradan gidiyorum şimdi. Baktım büyük bir süpermarket, hipermarket, küçük küçük kamyonetler mal indiriyor. Birisi fasulye indiriyor, birisi pirinç, birisi şeker, birisi un, birisi peynir, birisi yağ, birisi deterjan indiriyor fabrikaya. Bunların hepsi bize lazım mı? Lazım mı? Söylesene ya. Lazım. Hepsi lazım. Kardeşler, hepinizin gözlerinizden öperim. Halka hizmet, hakka hizmettir. Siz bunları buraya getirmekle bize hizmet veriyorsunuz. Ben geçen gün canım börek istedi. Koydum euroları, liraları tepsiye, bir börek olur diye fırına koydum. Kağıtlar yanmış çıktı, hiçbir şey yaramadı. Şimdi benim işe yaramayan paramı veriyorum buraya, un alıyorum, yufka alıyorum, yağ alıyorum, yumurta alıyorum, yoğurt alıyorum. Benim yenilmeyen param yenilir duruma geliyor. Ne güzel bir hizmet yapıyorsunuz. Hepinizin gözlerinizden öperim. Hem para kazanıyorsunuz hem sevap kazanıyorsunuz falan, bağırarak konuşuyorum ya. Patron da duymuş, çıktı. Hayrola falan dediler, patronumuz Nuri Bey. Nuri Bey dedim, size tebrik ederim. Hayrola? Dedim Nuri Bey, sen bu Allah'ın kullarına bak, bu kadar çeşitli yerlerden bu malzemeleri getirmişsin. İstifade ediyoruz. Sen şimdi dedim hem para kazanıyorsun hem çok sevap kazanıyorsun. Öyle mi hocam dedi. Ben buraya manav da getirsem, efendim zarzavat da getirsem sevabım artar mı? Artar. O zaman kavun karpuz da getireyim. İliştik adama. Sağ ol kardeş, eyvallah gittik. Çıktım caddeye, baktım bir sarı taksi <laughs> geçiyor. Parmak kaldırdım. Taksi durdu. Kardeş kusura bakma, estağfurullah abi. Adın ne? Ahmet. Babana rahmet. Ahmetciğim dedim, siz taksiciler var ya, bu memleketin en cefakar, en fedakar, en hizmet veren bir grubusunuz. Sizleri tebrik ediyorum. Siz olmasanız millet sokakta kalacak. Hastamız olur, Kornayı basar hastaneye yetiştirsin. Doğuma yetiştirsin. Havaalanına yetişecek geçin. Uçaktan alır getirirsiniz. Ya ne mübarek insansınız siz. Sizi tebrik ediyorum. Adam böyle baktı. Abi dedi sen aydan mı geldin? Yok be abicim buradan. Ya dedi bugüne kadar bize hiç böyle methedenler, takdir edenler olmadı. Şoför milleti diye bize millet ters bakıyor. Ya ben ne mübarek bir meslekteymişim. Vallahi abi ben bu işi bırakmayı düşündüm ama bırakmayacağım. Sağ ol abi. Hadi güle güle. İliştik bak. İyi mi? İyi ilişiyoruz değil mi? Biraz daha ileri gittim. Baktım ayakkabı satıyor bir dükkan. Dedim selamünaleyküm kardeşler. Sizi tebrik etmeye geldim. Hayrola abi? Ya siz bu ayakkabıları yapmakla var ya, milleti yanlayaklıktan kurtarıyorsunuz. Siz bunları yapmasanız, satmasınız millet yanlayak geçecek. Rahmi Koç bile yanlayak gezer vallahi. Yapıştırsın dolarlara ayağına dolaşsın. Yapamazsın ayakkabı. İşte siz bunları yapmakla insanlığa hizmet ediyorsunuz falan filan. Bakın ne kadar ilişeceğimiz yerler var. Ama tabii bilmezse, usul bilmezse, benim annemin dediği gibi Kabe'ye gitmiş nur görmemiş diyor. <laughs> Birisi böyle bir iş beceremedi mi? Oh diyor koku. Kabe'ye gittim nur görmedim. Öyle yani. Tabii ilişme, ilişme şeyi veriyor bize, metodu veriyor.